Kerem Bey merhaba.
Merhabalar.
Arçelik Türkiye olarak hoş geldiniz HIMSS etkinliğimize. Kısaca bir değerlendirebilir misiniz katılımlarınızı?
Tabii biz Arçelik Türkiye olarak ilk defa katılıyoruz buraya sizlerin vasıtasıyla. Biraz hızlı bir süreç oldu gerçi ama iyi ki gelmişiz, iyi ki davet etmişsiniz. Çok güzel bir etkinlik. Buraya şimdilik ilk standta, ufak bir standla katıldık ama önümüzdeki yıllarda daha büyük, daha farklı katılımlarla hastanelere uygun çözümlerimizle beraber katılmak isteriz. Bu çözümler nelerdir diye sorarsanız, hastane odalarında kullanılan aslında hastane bilgi yönetim sistemleriyle beraber entegre çalışan otel televizyonlarımız ve o sistemin içinde çalışan bütün çözümü veriyoruz aslında. Televizyon ve donanım ve yazılımsal çözümleri veriyoruz. Bunları da tüm Türkiye'de yapabiliyoruz. Geniş servis ağımızla beraber.
Bundan sonraki seneler ve gelecek olan firmalara bir neler söylemek istersiniz?
Kesinlikle gelmeleri konusunda hemfikiriz. Biz ilk defa katıldık. Dediğim gibi tekrar olacak ama güzel bir etkinlik. Konuşmacıları olsun, konferanslar olsun. Tıbbın da aynı zamanda dünyada ilerleyen süreçlerini de değerlendirirsek gerçekten sektör olarak insanların katılması, firmaların da katılması gereken bir etkinlik olduğunu düşünüyorum.